Vlog dört.
Ya dalga mı geçiyorsun ya?
Dursana, dur artık.
Durma durma git git.
Ya dört oldu kardeşim.
Ya
Biz boş durmuyoruz. Vlog atıyoruz. YouTube kanalımız boş durmuyor.
Ee, Bayi toplantısı filminde oynuyor.
Arkadan mı, arkadan mı geçiyorsun sen?
Aynen, bisiklet sürüyorum arkada.
Ben oynuyor sandım ya.
Bir de şeyde yürüyor. Bir Haliç'te yürüyor bir.
Oğlum bunlar hep adım adım.
Kim kim bay
Kıvanç Tatlıtuğ da arkada döner yiyordu.
Oğlum adam İbrahim.
Döner yiyor adam ya.
Daha şeyde Çağatay Ulusoy da oynuyor.
Pardon, Çağatay Ulusoy, zaten karıştırdım ben.
Arkadaşlar selamünaleyküm, çok pişmanım. Sürekli beni eziyorlar.
geç kaldı, o yüzden eziyoruz.
Uykusuzum, uykusuzdan geberiyorum gördüğünüz gibi.
Hadi oraya ışınlanalım.
Kanka bunu
Bunda mı çalışmıyor ya?
bunda çalışmıyor. Bunda hiç ya hala yoldayız.
Hala yoldayız.
Bir saatte geldik lan.
I think the girls with their nails done now. Girls with their nails done. I think the girls with their nails.
Merhaba arkadaşlar, vlogumuza hoş geldiniz. Bugün neredeyiz Tarık? Evet. Mutlu musun peki burada olduğun için?
Çok.
Vlogumuzun asıl sahibi. Ben çok sevdim bu muhabbeti. Sen sevdin mi?
Sonunda geldik. Başardık.
Neyi başaramadın?
Sonunda geldik.
<laughs>
En son ışınlanmıştık, dur. Onun şeyini yapalım, efektini verelim.
Tamam. Vlogda mıyım? <laughs> Aslan parçası be. Heyecanlı mısınız teleferiğe bineceğiniz için?
Hayır.
Güzel olacak, çok güzel olacak, inanıyorum.
Burada olduğum için, sizlerle olduğum için çok mutluyum. Ama bir o kadar da mutsuzum. Neden diye sorarsanız, çünkü çok mutlu olmak iyi bir şey değil.
Kral.
Mükemmel laf.
Baba dedim ya.
Ya bir durun, daha yeni başladık ya.
Bir olsun diye.
Kartepe'ye gelip kar oynamayacak mısınız yoksa?
Bizim Sivas'taki arkadaşlara bir şey diyorlar bakın.
Arkadaşlar bu hiçbir şey yapmıyor. Çekimler bana ait.
Teşekkür ederim buradan. Dilara teşekkür ederim. Beni kayda alıyor.
Cebime para bile koymuyor. Arkadaşlar çok korkunç. İnsanlar neden korkmak için para ödüyorlar? El salla.
El salla vloğa. Ey hamsilerimle.
Hey! Nereden çıkacağız amına koyayım?
Uludağ daha güzel. Gerçekten Uludağ daha güzel.
Uludağ daha güzelmiş. Ben gitmedim ama.
Uludağ kaliteli insanların yeri. Ben gittim çünkü kaliteli bir insan. <laughs>
Ayakkabılarım kaldı.
Daha niye veremedin ağzına payı? Bir, iki,
Haydi bismillah.
<laughs> Zeki ve zeki olmayanlar.
Abi! Sen niye yuvarlanmıyorsun?
İt!
Yuvarlanmıyorsun abi. Hayır yuvarlanma.
İt!
Yuvarlamayın beni. Ben çok hızımı alamam.
O ne? Hayır yuvarlanmayın.
İt! İt!
Abi!
Elveda.
Bir sonra benim de yuvarlanasım geldi.
Kanka ben yukarı çıkamam, nasıl çıkacağım?
Diyorum. Nasıl yukarı?
Aşağıda kaldılar. <laughs> Hadi ilk gelen yarışı kazanır. Hadi. Tarık hadi. Hadi abi. Hadi.
Kazandı.
<laughs>
Kazanıyor.
Evet birinci. <laughs> Tarık kazanamıyor. Efe öne geçiyor. Efe. Evet abi. Efe geliyor. Efe. Kim kazan? Baş, baş başa bir yarış. Tarık ününün e, neyine yakalandığını diyeceğimi unuttum arkadaş. Kelimeyi unuttum. Birincimiz Efe. Nasıl bir deneyimdi?
Bok gibi de.
Abi?
Denemeyin.
Ben çıkamıyorum.
Bak Tarık ellerini şey olarak kullandı. Çünkü o bir gizli Hulk.
Vallahi gel bir daha yapalım. Gel beraber yapalım.
Tarık nasıldı?
Wipeout.
Kardeşim ikinci ol. Oğlum gelemiyor. Kardeşim.
Ben gelemiyorum.
Vloğu nasıl sahibi?
Ben mi yaptım? Siz ittiniz aşağı. Sen mi ittin?
Yok.
Kral.
Ne yapıyorsun evlat?
Bence kral son yarışını bitirebilmeli.
Kupa dediğim boş bir kasedir.
Ricattadır. Arabalar filmini hiç izlemedin mi?
Tutunun buna. Arkadaşlar, aksiyon filmi edasıyla. Efe.
Bir çık.
Yakala.
Rapunzel, Rapunzel, sal saçlarını. <laughs>
Gel. Tut şunu, yakala. Ben siz devam edin. Tamam.
Tamam.
Vallahi olur kanka, çok güzel olur.
Bunu hemen kabullendi.
Oğlum, yazık çocuk çıkamıyor harbiden ya.
Aynen tut onu. Bunu da aşağıya.
Şu an bir yaşam mücadelesine şahit oluyoruz abi.
Size bir şey diyeyim mi? Benim ayaklarım bu Harley botlardan dondu, sizinkiler.
Ege benimki de.
Şu an ayaklarımı hissetmiyorum.
Aşağı inelim, aşağıda soba var. Ben bir ayakkabılarımı çıkartıp ısınayım. Hadi.
Yakala artık şunu.
<laughs> Çık çık. Evet. Evet, geri yuvarlanırsan çok gülerim.
Tarihi bir an yaşanıyor.
Hasta olursun hasta, kalk yerine yat. Kalk yerine yat.
Birinci oldum.
<laughs> Ama sondan.
Hayır yok yok.
Bir, iki, üç, hop aşağıdayız.
İ- iki. Hop, ışınlandık.
Ben de ışınlanayım.
Lan. Hadi bakalım gidiyoruz. Lan! Çek çek! Çek! Lan Efe! Efe! Yanlamaya çalıştım. Yönleri karıştırdım. Memnun musun?
Kanka çok memnunum, çok güzel.
Sen?
Memnunum. Yaşasın.
Sese bak.
İyi ki updateleşelim dedim demiş. Yani biz ona tekrar konuşuruz diye şey yapmıştık.
Evet, e, biz gelince kaçarsın demişlerdi.
Gerizekalı.
Yıkamada yaptırıyor musun?
Abi ben çok fena düştüm.
Evet, deneyiminizi alalım.
Birinciyim.
İkinci olmak nasıl bir duygu?
Birinciyim.
Hileyle olanları birinci saymıyoruz.
Kamera kamera kayıtlarında.
Üçüncü olmak nasıl bir duygu?
Abi birinciydim, ortada uçtum ben. Şuralarda bir yerde ayağıma bastım.
Peki, peki asıl kral.
Bu mu?
Birinciliği ol, birinci olmak nasıl bir duygu?
Çok sıradan bence. Sırf birinci olduğum için.
Hileci.
Ben bugün çok eğlendim.
Hileci.
Umarım siz de eğlenmişsinizdir.
Dur bir saniye, döndüreceğim böyle sana.
Ben bugün çok eğlendim. Umarım siz de bu videoyu izlerken çok eğlenmişsinizdir. Videoyu burada kapatalım artık, yeter. Çok yoruldum ve şu kamerayı çıkarmaktan sıkıldım.
Beni bir dahaki videolarda görmek istiyorsanız like <laughs> ve yorum atmayı. Al hadi kapanışını yap, telefonum çalıyor.
Ya like ve yorum gelmeyecek senin yüzünden.
Like ve yorumlarınızı bekliyoruz.
Hadi görüşürüz.
Annem arıyor.
Hala çekiyor mu?
Hadi görüşürüz.
Farz et ki bu aşkı yaşamadık.